Sevgili takipçilerim merhabalar, kanalımıza hoş geldiniz. Rüyanızın yorumunu öğrenmek istiyorsanız doğru yerdesiniz. Videomuzu izleyin, sizin cevabınız yoksa yorumlara ayrıntılı olarak yazın, gün içinde cevaplayalım. Videomuzu beğenmeyi, bildirim zilini açmayı, rüya ve istihare rüyalarınızı sormak için de kanalımıza abone olmayı unutmayın çünkü abonelerimiz bizim için çok kıymetli. Rüyada ölmüş babayla konuşmak. Bu rüya sadece zorlandığınız konuların çözüme ulaşacağına değil, aynı zamanda bilinçaltınızda çözülmemiş duygusal yüklerin de hafifleyeceğine işaret eder. Babalar, özellikle rüyalarda, genellikle güven, rehberlik ve koruma sembolüdür. Ölmüş babanızla konuşmak, ona duyduğunuz sevgi ve saygıyı yeniden keşfetmeniz veya geçmişteki ilişkilerinizdeki eksik kalmış bir şeyin tamamlanması anlamına gelebilir. Bu konuşma, rüya sahibine bir tür manevi çözüm ve kabul süreci sunuyor olabilir. Özellikle babanızla geçmişte çözülmemiş bir sorununuz varsa, rüya bu durumun şimdi çözülmeye başladığını gösteriyor olabilir. Bu aynı zamanda, babanızla ilişkili bir sırrın ya da unutulmuş bir mesajın ortaya çıkması anlamına da gelir. Konuştuğunuzda, babanızdan aldığınız mesajlar, hem kişisel gelişiminiz için hem de mevcut durumunuza dair size önemli bir rehberlik sunabilir. Bu tür rüyalar bazen kişinin hayatında doğru yolda olup olmadığını sorgulamasına neden olabilir ve bir tür içsel onaylama işlevi görebilir. Babayla yapılan bu konuşma, geçmişinizi kabullenme, affetme veya kendinize ve geçmiş ilişkilerinize dair bir farkındalık kazandırma sürecinin başlangıcını simgeliyor olabilir. Rüyada ölmüş babayla konuşmak, başka tabirciye göre de içsel bir pişmanlık ve vicdan sorunu işareti olarak yorumlanmıştır. Rüya sahibinin içinde gizli kalmış bir vicdan sorunu veya pişmanlık taşıdığını simgeler. Bu tür bir rüya, genellikle yapmak isteyip de hayatın koşulları ya da kişisel nedenlerle gerçekleştiremediğiniz, ertelediğiniz veya tamamlayamadığınız işler hakkında derin bir pişmanlık hissettiğinize işaret eder. Özellikle babanızla yapılan bu konuşma, o ilişkide veya geçmişteki bazı olaylarda eksik kalan, yapılması gereken ancak yapılmayan şeylere dair bir içsel sorgulamayı işaret eder. Bu rüya, bazen kişinin kendi yaşamında ya da çevresindeki insanlarla olan ilişkilerinde, çözümsüz bırakılmış veya halledilmemiş sorunlarla yüzleşme gereksinimini ortaya koyar. Ölmüş babayla konuşmak, kaybedilen fırsatlar, pişmanlıklar ve yapılması gereken işler hakkında bilinçaltı bir uyarıdır. Ayrıca, bu rüya, kişinin üzerine alınması gereken sorumlulukları ve yapılması gereken işleri erteleme eğiliminde olduğunun bir göstergesi olabilir. Sadece kişisel vicdanı değil, başkalarının sorumluluklarını da taşıma yükü, rüyada babayla yapılan bu konuşmayla temsil edilir. Kişi, her ne kadar bilinçli olarak bu sorumlulukları yerine getirmemiş olsa da, derinlerde birikmiş olan bu yüklerin farkına varması anlamına gelir.
Rüyada ölmüş baba ile telefonda konuşmak. Rüya sahibinin geçmişteki duygusal bağları, özlemleri ve tamamlanmamış duygusal ihtiyaçlarıyla ilgili bir yüzleşme yaşadığını gösterir. Baba figürü, genellikle güven, rehberlik ve otoriteyi simgeler. Bu rüya, rüya sahibinin babasına olan özlemini, ona duyduğu ihtiyacı ya da geçmişte eksik kalan bir konuşmayı simgeliyor olabilir. Özellikle baba figürünün ölü olması, tamamlanmamış ya da anlatılmamış duyguların varlığını gösterir. Telefonda konuşmak ise, iletişim ve duygusal paylaşımın bir aracıdır. Bu rüya, kişinin geçmişte çözülmemiş duygusal meselelerine veya yapmak isteyip de söyleyemediği şeylere dair bir ihtiyaç duyduğunu gösterir. Rüyada telefonda birinin sesini duymak, rüya sahibinin ruhsal olarak bir tür rahatlama veya kapanış aradığını da simgeliyor olabilir. Ölmüş babaya olan içsel konuşmaların, henüz söylenmemiş sözlerin veya çözülmemiş meselelerin varlığına işaret eder. Rüya sahibi, geçmişteki bir olayla ya da babasıyla ilgili bilinçaltında kaldığı ve hala çözülmemiş bir sorunu hissediyor olabilir. Bu rüya, bilinçaltının duygusal ihtiyacını karşılamak ve rahatlama sağlamak amacıyla, geçmişteki bir anıyı, hissiyatı ya da pişmanlığı dile getirme arzusunu gösterir. Aynı zamanda, rüyada telefonda konuşmak, kişinin geçmişte ve ölen bir yakınıyla yeniden bağlantı kurma isteğini de simgeliyor olabilir. İçsel bir iyileşme sürecinin başladığını ve kişinin duygusal anlamda bir kapanış yaşamak istediğini gösterir. Rüyada ölmüş babayı canlı görmek. Bu rüya genellikle rüya sahibinin çevresindeki insanlara yardım etme isteğini ve bu yardımlar sayesinde çevresinde olumlu bir etki yaratacağını simgeler. Bu tür bir rüya, rüya sahibinin hem aile üyelerine hem de çevresindeki diğer kişilere çeşitli iyilikler yapacağı ve onlara maddi veya manevi destek sağlayacağı anlamına gelir. Yardımseverlik, bu rüyada ön plana çıkar ve kişinin toplumda daha fazla takdir göreceği bir döneme işaret eder. Rüyada ölmüş babayı canlı görmek, ayrıca kişinin şansının açılacağına ve maddi anlamda beklenmedik kazançlar elde edeceğine de işaret edebilir. Özellikle şans oyunları gibi fırsatlar, rüya sahibinin dikkatini çekebilir ve bu durum küçük ama önemli bir kazanç sağlamasına vesile olabilir. Bununla birlikte, bu rüya aynı zamanda kişinin hayatındaki duygusal bağları ve ilişkileri yeniden gözden geçireceği, kaybedilen zamanları geri kazanmak için bir fırsat arayışa gireceği bir dönemi de simgeliyor olabilir. Ölmüş babanın canlı olarak görülmesi, aynı zamanda kaybolmuş bir yönün geri dönüşünü ve hayatın tekrar canlanmasını da işaret edebilir.
Rüyada ölmüş baba ile tartışmak. Kişinin geçmişteki bir olay veya hatalarla yüzleşmeyi simgeler. Bu rüya, rüya sahibinin hayatında yapmış olduğu bir hatanın pişmanlığını yaşadığına ve bu hata nedeniyle bir içsel çatışma içinde olduğuna işaret eder. Özellikle baba figürü, otorite, sorumluluk ve geçmişle ilgili önemli bağları simgelediği için, tartışma, rüya sahibinin geçmişteki yanlış kararlarından veya hareketlerinden dolayı kendisini suçlu hissettiğini ve bu hataların bedelini ödeyeceğini gösterir. Aynı zamanda, ölmüş baba ile tartışmak, rüya sahibinin bir konuda ciddi bir kararsızlık yaşadığını da gösterir. Bu kararsızlık, önemli bir hayat kararı olabilir ve kişinin geçmişten gelen etkilerle, çevresinin beklentileri ile arasında sıkışmışlık hissetmesine yol açabilir. Baba figürü burada rehberlik, öğüt ve karar alma konusunda önemli bir rol oynar, ancak tartışma, rüya sahibinin kendi yolunu bulmada zorlandığını gösteriyor olabilir. Bu rüya, aynı zamanda duygusal olarak kapanmamış bir ilişkinin işareti de olabilir. Baba figürü, rüya sahibinin hala çözülmemiş duygusal bağlarını ve geçmişteki kalmış meseleleri simgeliyor olabilir. Rüyada baba ile tartışmak, o ilişkinin, kişiyi hala etkilemeye devam ettiğini ve bazı duygusal yaraların iyileşmeden kaldığını gösterir. Rüyada ölmüş baba ile kavga etmek. Rüya sahibinin içsel bir çatışma yaşadığını ve bu çatışmanın zamanla çözüme kavuşacağına işaret eder. Baba figürü, ailevi sorumlulukları, geçmişi ve otoriteyi temsil ettiği için, bu rüya genellikle geçmişteki ailevi sorunlar, pişmanlıklar veya çözülmemiş meselelerle ilgili bir yüzleşmeyi simgeler. Ancak, kavga etmek, bu meselelerin artık yüzeye çıkması ve çözülmeye başlaması anlamına gelir. Rüya sahibinin hayatında istemediği şeylerin zorluklarla karşılaştığı bir dönemde olduğu, ancak bu zorlukların sonunda bir iyileşme sürecine gireceği ifade edilir. Kavga, geçmişteki sıkıntıların, ailevi gerilimlerin veya kişisel çatışmaların artık bir dönüm noktasına gelerek sona ermek üzere olduğunun habercisi olabilir. Bu kişiye özgüven ve rahatlama getirebilir. Ayrıca, aile içinde yaşanan bir çatışma veya sorun varsa, bu rüya, sorunların kısa süre içinde çözülüp huzurun geri geleceğini gösterir. Aynı zamanda, ölmüş bir baba ile kavga etmek, kişinin kendi duygusal ihtiyaçları, değerleri ve kendi yolunu bulma konusunda yaşadığı bir içsel mücadelenin göstergesi olabilir. Bu içsel çatışma, geçmişten gelen etkiler, ailevi beklentiler ya da kişisel inançlarla ilgili olabilir.
Bu rüya, bu çatışmaların artık sonlanmaya yakın olduğunu ve kişiyi rahatlatacak bir çözümün yakın olduğunu gösterir. Eğer bu videoda rüyanızın tabirini bulamadıysanız ve ayrıntılı bir yorum istiyorsanız, rüyanızı lütfen siz de yorumlara ayrıntılı olarak yazın. Rüyanızı yorumlamak için hep burada olacağız. Videomuzu beğenmeyi, paylaşmayı ve kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı ihmal etmeyin. Bize olan desteğiniz çok değerli çünkü sizlerle her adımda daha güçlü oluyoruz.